Örerken içinde kalır zaten. Şimdi gövdesini yapacağız. Bir sihirli halka yapalım. Sabitleyelim bir zincirle. altı tane sihirli halkanın içine sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şu baş tarafa birleştirelim. İlk sırası biraz zor oluyor. Sonra kolay. Sabitledim bunu. Sanki iyi olmadı. Tekrar yapacağım orayı. Sihirli halkamızı sonra sabitleştiririz. Bir sıra örelim. Şimdi bu altı tane sık iğnenin içine hepsini şey ikişer tane yapıyoruz her sık iğnenin arasına. bir, iki, bir, iki. Her sık iğnenin arasını ikişer tane, on iki tane olacak. on iki ilmek olacak. on iki ilmeğimiz oldu. Şu sabitleyici ipimizi şuraya koyalım. Yerimiz belli olsun. Kadife ip olduğu için biraz daha sık oluyor. Bir sık iğne tekrar yaptım. Üçüncü sıradayız. Bir artırdım. Bir V yapıyorum. Bir artı yapıyorum. Bir tane artırdık. Bir tane V yapıyoruz. Bir tane artırdık. Bir tane V yapıyoruz. Bu da on sekiz ilmek olacak. Üçüncü sıra.
Ve yaptık. Bir tane örüyoruz sık iğne. Bir tane artırıyoruz. Bir deliğe iki tane batırıyoruz artırırken, azaltırken de ikisini bir sıkıyoruz. Bir tane artırdık. Bir tane ördük. Bir tane ördük. Bir tane artırıyoruz tekrar. Bu ilmeğimizde on sekiz tane olacak. Tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar onun yanına bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir tane artırıyoruz. İki sık iğne bir artırma. İki sık iğne bir artırıyoruz. Bu sıramızda yirmi dört olacak. Dördüncü sıramız. İpliğimizi alıyoruz buraya tekrar. Bir tane sık iğne yaptık. Şimdi iki tane daha yapıyoruz. İki. Buraya artırıyoruz. Üç sık iğne bir artırıyoruz şimdi. Üç sık iğne bir artıracağız. Öyle sıra sonuna geleceğiz.
Şimdi tekrar başa geldik. dört sık iğne yapıyoruz, bir artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir tane artırıyoruz. dört sık iğne, bir tane artırıyoruz. Artırmalarımız bir tane sık iğnenin içine iki tane batmak. Azaltmalarımızda iki tane üst üste olan bir sıkacağız. O zaman da azalıyor. dört sık iğne, bir tane artırıyoruz. Şimdi tekrar sıra başımıza geldik. Şimdi beş tane sık iğne, bir tane artır. beş tane sık iğne, bir tane artır. Sıra sonumuza gelelim. Şimdi altıncı sıraya geçtik. altıncı sıra dört tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, bir tane artırıyoruz. dört tane sık iğne, bir tane artırıyoruz. dört sık iğne, bir tane artırıyoruz. altıncı sırayı bitirdik.
Şimdi yedinci sıraya geçtik. iki, dört, altı, yedinci sıradayız. Bir tane sık iğne yaptım yedinci sırada. on bir tane sık iğne yapıyoruz buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane çift yapıyoruz, artırıyoruz. Bir tane tekrar sık iğne yapıyoruz. Bir tane tekrar sık iğne yapıyoruz. Üç tane. on bir tane sıra başımdan tek ördüm, bir tane artırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar bir tane daha artırıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. iki, on bir tane olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası otuz dokuz tane sayı oldu. Kaçıncı sıradayız? iki, dört, altı, yedi, sekizinci sıraya geçtik. sekizinci sırada otuz altı ilmeğimizi iki sıra öreceğiz. sekiz, dokuz, on olacak. on sıra olacak. on sıra olan otuz dokuz ilmeğimizi on sıra yapalım. Düz artırma eksiltme olmadan. onuncu sıraya geldik.
dokuz tane ördüm. Bir tane artırdım. dokuz tane ördüm. Tekrar bir tane artırdım. iki, dört, altı, sekiz, onuncu sıradayız. dokuz ör, örerek bir artırdım. üç tane daha artırmış olacağız. Tam otuz dokuz tane sayı olacak. Eksik fazla gelirsek artırabilirsiniz bir yandan, kesebilirsiniz tekrar. Önemli değil. Belki e, kadife ip olduğu için delikleri fark etmeyebilirsiniz. Eksik fazla olursa artırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi on birinci sıraya geldik. Bir tane sık iğne yapıyorum. on üç tane sık iğne olacak. Bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada bir tane artıracağım on bir tane yaptıktan sonra. Estağfurullah, on bir artırmıyorum. on bir tane yapmıştık. Orayı on üç yapacağız. Şaşırdım. on iki, on üç. altı tane buradan azaltacağız. on üç tane sık iğne yaptık. altı tane azaltmamız var. Bir bu baştan alıyoruz. Bir bu baştan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane azalttık. Bu, bu sayımız da ilmek sayımız da otuz üç olacak. Bu geri kalan tarafını altı tane azalttıktan sonra sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. otuz üç ilmeğe bir sıra düz gideceğiz. Sık iğne artırma eksiltme yapmayacağız. Bir sıra düz gideceğiz. Şimdi on üçüncü sıradayız. on üçüncü on ikinci sırayı otuz üç ilmek olarak düz yaptık. on üçüncü sıradayız. on üç tane tekrar yapıyoruz sık iğne. Şuraya ayrışımızı koyalım da karışmasın. on üç tane sık iğne yapıyoruz. Bazen atlayabiliyoruz şeyle, tığla görmüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi üç tane buradan azaltacağız. on üç tane sık iğne yaptık. Sık iğneden sonra üç tane azaltmamız var. bir, iki, üç. üç tane azalttık. Tekrar sık iğne yapıyoruz kalan yerine.
on dört tane sık iğne yapacağız burayı da. otuz tane ilmeğimiz kalacak. Bu kalan yer on dört tane kalacak. Sık iğne düz yapıyoruz. Eksiltme azaltma yapmıyoruz. Sıra sonuna gelene kadar. Dediğim gibi bazen fark edemiyoruz hal kadife ip olduğu için. Eksik fazla gelirse artırıyoruz, eksiltiyoruz. Fark etmez. Sıra başımıza geldik. Burayı düz otuz tane otuz ilmeğe düz örüyoruz. Azaltma, artırma olmadan. sekiz, dokuz, on, otuz ilmeğimiz kalmıştı. otuz ilmeğe düz bir sıra, sıra sonunaca geleceğiz. Sıra başımıza geldik tekrar. Bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beşinci sıradayız. üç tane öreceğiz. Bir tane azaltacağız. üç ördük. üç tane sık iğne yaptım. Bir tane azalttım. Tekrar üç tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. üç ör bir azalt, üç ör bir azalt. yirmi dört ilmeğimiz kalacak.
üç ör bir azalt yaptık. yirmi dört ilmeğimiz kaldı. Sıra sonumuza geldik. Şimdi bu yirmi dört ilmeğe bir sıra düz artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Bir sıra daha yapacağız. Eksiltme azaltma yapmadan yirmi dört ilmeğimizi sıra başımıza geldik. yirmi dört, yirmi dört ilmeğimizi iki sıra yaptık. dört. Şimdi on sekizinci sıradayız. İki tane sık iğne yapıyoruz, bir azaltacağız. Biraz önce üç sık iğneydi. Bir azalttıydık. Şimdi iki sık iğne, bir tane azaltma. Azaltmalarımız ikisi önden alarak ikisini bir çekiyoruz. Havlu ip olduğu için pek görünmüyor. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. İki sık iğne, bir tane kesiyoruz, azaltıyoruz. yirmi dörttü biraz önce sayımız. Şimdi on sekize düştü.
on sekiz ilmeğimiz oldu. Şimdi sıra başımıza geldik. İki sıra on sekiz ilmeğe azaltma, eksiltme yapmadan örüyoruz. on sekiz. Şimdi bir sıra daha yapacağız. Bir sıra daha on sekiz yapıyoruz. Sıra sonuna geldik. on sekiz ilmeğimizi tekrar iki sıra dokuduktan sonra bitirdik. Sıramız yirmi. Şöyle saydığımız zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirminci sırada on sekiz ilmek kalana kadar ördük. Gövdesi bitti. Şimdi ilmek kaydırarak şuradan bir tane ilmek kaydırıp bitireceğiz. Şimdi elyafla dolduracağız. Göbüşü de böyle oldu. Bu şekilde. Şimdi elyaf dolduracağız. Gövdesi bitti.